Merhaba arkadaşlar, Japonca Öğren'e hoş geldiniz. Bugün Japonca derslerinin 8.sini çekiyorum. Bu derste dil bilgisi için alışveriş konusunu öğreneceğiz. Daha doğrusu bir ürünün fiyatını sormayı ve fiyatını söylemeyi öğreneceğiz. Kelimeler içinde sebze ve meyve grubunu seçtim. Hemen ilk sayfamızla başlayalım. İlk kelimemiz kome. Kome pirinç anlamına geliyor. Pirinç için aynı zamanda gohan da kullanılıyor. Gohan hem pirinç hem de yemek anlamına geliyor. Mugi tahıllar anlamına geliyor. Sebze için yasay kelimesini kullanıyoruz. Meyveler için kudamono'yu kullanıyoruz. Imo patates anlamına geliyor. Mame de genel olarak baklagiller oluyor. Daikon, turp, ninjin, havuç. Bu arada J sesi yoktu. Japonca'da C şeklinde okuyorduk. Ninjin şeklinde okuyoruz. Ringo, elma. Bunu sıkça kullanıyoruz. Mikan, mandalina. Banana, muz. Yabancı dilden geldiği için, İngilizceden geldiği için katakana ile yazıyoruz muzu. Nashi, armut. Kuri, kestane için kullanılıyor. Momo, şeftali, Momotaro diye efsaneleri de var. Şeftaliden çıkan bir çocuğu anlatıyor. Suika, karpuz için kullanılıyor. Çok fazla kelime yoktu bu derste. Şimdi dil bilgisi için fiyat sorma konusuna bakalım. Bu derste Japonca'da bir şeyin fiyatını nasıl soracağımızı ve nasıl söyleyeceğimizi öğreneceğiz. Yani fiyatı nasıl soracağız, fiyatı nasıl söyleyeceğiz. Bu derste bilmeniz gerekenler genel olarak sayılar. Sonuç olarak sayılardan bahsediyoruz. Alışveriş. Eğer sayılar konusunda eksiğiniz varsa, henüz sayıları yeterince öğrenemediyseniz bu 8. ders olduğuna göre 6. ders, yani 2 ders öncesinin dil bilgisi kısmına bakabilirsiniz. Orada sayıları ayrıntılı bir şekilde işlemiştik. Yen için kullanılan kanjiyi bileceğiz. Kanjiyi bileceğiz. Bu da C şeklinde okunuyor ve bazı cümle kalıplarını da tabii ki bilmeniz gerekiyor. Soru sorabilmek için. Bilmemiz gerekenleri burada daha ayrıntılı yazdım. Ne kadar derken ikura desuka'yı kullanacağız. Ikura desuka tamamen hiragana ile yazılıyor. Fiyatı ne kadar anlamına geliyor. Burada ne kadar derken Türkçe'de ne kadar şeker var derken de ne kadarı kullanıyoruz ama burada sadece fiyat anlamı katıyor. Yen anlamına gelen kanji ama n şeklinde okuyoruz. Y'yi okumuyoruz. N şeklinde okuyacağız mesela. Niyaku goju en şeklinde okuyoruz. Goju yen değil. Hani yen deseniz de çok anlayacaklardır. Ama siz en deyin tabii ki.
Bu arada sayıları bu şekilde yazabildiğiniz gibi kanjilerle de yazabilirsiniz tabii ki. Biraz daha ayrıntılı bakalım. Ikura desu ka, yani ne kadar derken yani bunu bir ürünün fiyatını sorarken kullanacağız. Nokta nokta wa nani nani wa ikura desu ka kalıbını kullanacağız. Boşluklu kısma neyin fiyatını soruyorsak onu koyacağız. Bu kalıp nokta noktanın fiyatı nedir? Nokta nokta ne kadar anlamlarına geliyor. Cevap verirken mesela siz satan kişisiniz veya satılan ürünün fiyatını biliyorsunuz diyelim. Daha önce siz sordunuz. Sizden sonra biri de gelip sordu. Siz satıcıya yardımcı olmak için olabilir veya yakınlık kurmak olabilir amacıyla olabilir. Cevap vermek istiyorsunuz. O zaman bu kalıbı kullanacağız. Nokta nokta wa nokta nokta en des. Biraz karışık geliyor. Burada ürünü koyacağız. Mesela kitap şu kadar yendir. Kitabın fiyatı nokta nokta yendir. Tabi burada soru işareti yok. Onu yanlışlıkla koymuşum. Soru işareti olması için sonuna k eklemeniz gerekiyor. Tabi bu cümle için olur. Bu cümle için de olur aslında. Mesela sanırım bir örneği vardı. Onu oraya geldiğimiz zaman söylerim. Örneklerimize bakalım. Sono hon wa ikura desu ka? Sono. Bunu öğrenmiştik. İşaret sıfatıydı. Sono hon ardından bir isim gelir ve ismini almış. Hon. Sono hon şu kitap wa kitaptan bahsediyoruz. Ikura desu ka? Bunu tamamen maviyle aldım çünkü sorunun ne kadar sorusunun bütününü bu karşılıyor. Bunu parçalara ayırıp farklı renklerde göstermedim. Sono hon wa ikura desu ka? Şu kitap ne kadar? Dışarı çıktınız, geziyorsunuz, Japonya'dasınız diyelim. Ya da derste pratik yapıyorsunuz tabii ki. Bir ürün gördünüz, bu ürünün fiyatını merak ediyorsunuz. Sono hon wa ikura desu ka? Kitap gördünüz, kitabı beğendiniz. Bu soruyu sorabilirsiniz ama sorduğunuz şeyin ismini bilmiyorsunuz diyelim. Ya da biliyorsunuz fakat aklınıza gelmiyor Japoncası. O zaman ne yapacağız? Sono hon işaret sıfatı olduğu için isim almış ama sono hon yerine sore dediğiniz takdirde herhangi bir isim belirtmenize gerek yok. Sore wa ikura desu ka, bunu gösterdiğiniz herhangi bir şey için kullanabilirsiniz. Kono hon wa niyaku goju en desu. Keşke farklı bir sayı kullansaymışım. Ama önemli değil. Az önceki soruya cevap olarak yazdım. Siz sono olarak sordunuz. Satıcı hemen yanında olduğu için belki de kono diye cevap verdi. Kono hon wa niyaku goju en desu. Bu sayılarda tabii ki zorlanabilirsiniz. Yavaş yavaş alışacaksınızdır. Seri bir şekilde okumaya. Bir süre sonra başlayacaksınız zaten. Dert etmeyin. Dediğim gibi eksikleriniz varsa 6. derse tabii ki göz atabilirsiniz. Kono hon wa niyaku goju en desu. Nokta nokta wa nokta nokta en desu. Bu kullandığımız cevap verme kalıbı oluyor.
Nokta nokta en buraya fiyatını yazıyoruz. Ama tabii ki bu şekilde değil. Kanjili bir örnek de vardı sanırım. Bir de farklı var. Otosan no kuruma wa ikura desu ka? Şimdi cümleyi biraz inceleyelim. Bu otosan baba anlamına gidiyor. Otosan no, no neydi? Sahiplik veriyordu. O zaman otosan no dediğine göre öncesine sahiplik katıyor. Mesela watashi no benim. Otosan no babamın oluyor. O zaman otosan no kuruma basit kanjisi olan bir kelime, araba demek. Wa ikura desu ka? Babamın arabası wa ondan bahsettiğimi gösteriyor. Ikura desu ka ne kadardır? Otosan no kuruma wa ikura desu ka? Babamın arabası ne kadar, ne kadardır? Fiyatı ne kadar gibi bir anlam veriyor. Başka bir durum içinde örnek yazdım. Farz edelim ki bir mağazadasınız diyelim. Bir ürüne göz atıyorsunuz. Çeşit çeşit ürünler var. Bir ürün sordunuz ve fiyatını sordunuz. Onlar da dedi ki size şu ürün 300 yendir dediler. Siz de ona baktıktan sonra hemen yanındaki ürünü de merak ettiniz. Acaba bu da mı 300 yen diye düşündüğünüz zaman aremo sanbyaku en desu ka şeklinde bir soru sordunuz. Are o işaret ettiniz. O gösterdiğiniz yeni ürünü mo, mo de da, o da, şu da, bu da anlamı katıyor. Açıkçası bunun dersini çektim mi bilmiyorum. Çekmediysem <clears throat> sonraki derse koymaya çalışayım. Ama eğer çekmediysem bile mo, de da, o da, bu da, şu da, hani başka bir şeylerin de olduğu, yani aynı durumda olan başka şeyler de var. Bu da mı diye bir anlam katıyor. Aremo bu da mı? Sanbyaku en desu ka. Tabii ki soru işareti olması için koyacağız. Aremo o da. Şimdi burada gördüğünüz gibi normalde sırayla ilerlerken burada ufak bir değişim. O da 300 yen mi şeklinde de aslında yazsam daha güzel olabilirmiş. En azından mavileri aynı sıraya koyardım. Ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bu örneği birden fazla ürünün fiyatını soracağınız zaman her seferinde kore wa ikura desu ka, kore wa ikura desu ka diye sormak yerine bu kalıbı kullanırsınız. En azından kendinizi tekrardan kaçırmış olursunuz. Dil bilgisi kısmı bu kadardı. Bu arada dediğim gibi 250 yende nasıl düz sayılarla yazmıştım. Burada da kanjilerle yazdım. İki şekilde de yazılabilir.
Ama fark etmez siz. Hatta 250 ile yazsanız en azından sayılar daha dikkat çeker. Yani sayılara dikkat çekmek istiyorsanız bir alışverişle ilgili diyalog yazıyorsunuz mesela. Sayıların kolay okunması için de olabilir. Yazabilirsiniz. Şimdi de kanji kısmıyla devam ediyoruz. Burada söylemem gereken bir şey var. Daha önce video başına 7 kanji paylaşıyordum. Fakat bu sayıyı 3'e düşürdüm. Bu düşüşün sebebi haftalık Japonca dersi sayısını arttırmam. Haftada bir video yerine 2, mümkünse 3 video paylaşmaya çalışacağım bundan sonra. Yani bu açığınızı zaten kapatacaktır. Aynı zamanda derste az önce öğrendiğimiz kuruma kanjisi gibi zaten fazladan birkaç kanji öğreniyoruz. Bu sayıyla birlikte bir derste 5-6 kanji görüyoruz zaten. Ek olarak ben daha da fazla kanji görmek istiyorum diyorsanız Japonca Öğren Instagram sayfasına göz atabilirsiniz. Orada günlük kanji, günlük kelime paylaşımı yapıyorum kanjisiyle birlikte. Bu da haftada 7 kanji öğrenmenize yardımcı olacaktır. Şimdi ilk kanjimizle başlayalım. Gördüğünüz gibi 7 hamlede yazılıyor. Burada nereden başlayıp nereye gitmeniz gerektiğini oklarla belirtiyorum. Hangisini önce yazacağınızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde. İlk önce birinci hamlede sağa doğru çekiyorum. 2 nerede? Şuradan bir ok başlamış. Demek ki böyle gideceğim. 3 için böyle gitmem gerekiyor. 4 için şu şekilde gideceğim. 5 için karakteri 2'ye böldüm. 6 ve 7 ile bitiriyorum. Rai gelmek anlamına geliyor bu kanji. Raigetsu'da kullanıyoruz. Yine aynı şekilde ki okunuşu da veriyor. Kanjilerin birden fazla okunuşu var. Kimas derken yine gelmek fiilini anlatıyoruz bu kanji ile. İkinci kanjimiz 5 hamlede yazılıyor. 1, 2 ile gidiyoruz. 3, 4 ve 5. hamle. Tabi bilgisayar üzerinden yazmak biraz daha zor oluyor. Tachi ayakta durma anlamında geliyor. Yine bu kanjiyi kuruluş, kurmak anlamında da kullanıyoruz. Üçüncü kanjimize bakalım. Bu sei kanjisini sık kullanıyoruz. Nerede kullandık mesela? Gakse, sensei gibi en sık kullandığımız kelimelerde kullandık. Son kısımda ilk önce birinci hamlede şunu yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5 hamle yazılan basit bir kanji. Yaşamak, büyümek anlamı var fakat bunu çok sık kullanmıyoruz. Daha doğrusu kanjilerin tek başınayken olan anlamlarını pek kullanmıyoruz. Kanjiler çoğunlukla iki kanjinin yan yana yazılmasıyla, bazen 3 kanjinin yan yana yazılmasıyla kullanılıyor. Bu da tabii anlam ve okunuş değişikliğine sebep oluyor. Bu yüzden kanjileri gruplar halinde öğrenmek. Mesela gakusei derken işte gaku ve s kısımlarını ayrı ayrı öğrenmeniz tabii ki fayda sağlayacaktır size ileriki dönemler için ama gakusei şeklinde öğrenmenizin de bir sakıncası olmaz. Kanji kısmını da bitirdik. Şimdi siz de yorumlar kısmında bir şeyin fiyatını yazmaya çalışabilirsiniz. Bu telefonunuzun fiyatı olabilir, kıyafetinizin fiyatı, bir kitabın fiyatı olabilir. Örneği değiştirerek yazabilirsiniz. Fark etmez. Mesele pratik yapmanız. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve Japonca Öğren Instagram sayfasını da takip ederseniz sevinirim. Sorularınız varsa yorumlar kısmına her zaman yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.